Açık Lise üçüncü dönem kayıt yenileme tarihleri uzatıldı. Biliyorsunuz on üç Mayıs'ta son olan kayıt yenileme tarihleri bakanlık tarafından bir kez uzatıldı ve yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar öğrencilerimiz bankalara ücretini yatırarak Temmuz sınavına giriş yapabilirler. Şimdi sevgili arkadaşlar, tüm videolarımızda bundan önceki sınavlarda sürekli öğrencilerimize şunu söylüyoruz. Lütfen son güne bırakmayın. Ama maalesef hala son güne bırakan birçok öğrencimiz var. Dün sosyal medya hesaplarımızdan hocam saat on yediyi geçti. on yedi sıfır sıfırdan sonra yatırdığımız para sistemde aktif hale gelir mi? Derslerimizi seçebilir miyiz? Arkadaşlar şu anda gönlünüz rahat olsun. yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar uzatıldı ama siz bir an önce bankaya para yatırmanız yeterli. Biliyorsunuz Mart sınavının ücreti yüz altmış T L idi ama bu dönem kayıt yenileme ücretlerine zam geldi ve her öğrencimizden iki yüz elli T L kayıt yenileme ücreti alınacak. Biliyorsunuz üçüncü dönemde yeni kayıt olmadığı için yapmanız gereken tek şey aslında banka iki yüz elli T L yatırarak sisteminizin aktif hale gelmesini beklemek. Ve para yatırıldıktan bir gün sonra arkadaşlar sistem aktif hale geliyor ve ders seçimini yapabilirsiniz. Peki tekrardan açık lise kayıt yenileme tarihleri uzatılır mı? Sevgili arkadaşlar uzatılmaz. Biliyorsunuz bu sene bakanlık iki farklı sınav seçeneği sundu öğrencilerimize. Bir, e-sınav merkezinde yapılacak olan sınav ve okullarda yüzde yapılacak olan sınav. E-sınav merkezinde yapılacak olan sınav Temmuz ayında başlayacağı için kayıt yenileme tarihleri yirmi Mayıs sonu olacak ve ondan sonra randevu sistemi başlıyor. Peki e-sınavla okullarda yapılan yüzde sınavın arasındaki fark nedir? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Hangi öğrencilerimiz e-sınava girebilirler veya e-sınava girmek mecburi mi? Şimdi öncelikle arkadaşlar maddeler halinde aldım. dokuz veya daha az ders olan öğrencilerimiz e-sınava girebilirler. Bakın zorunluluk yok, girebilirler. Benim altı dersim var, e-sınava girmek istiyorum. Ama altı dersim var, e-sınava girmek istemiyorum, okulda girmek istiyorum. İki seçenek size bağlı. Peki biz bu seçenekleri nasıl belirleyeceğiz? dokuz veya daha az ders olan öğrencilerimiz yirmi üç Mayıs ile üç Haziran tarihleri arasında bakanlığın sitesinde bir randevu sistemi açılacak ve bu öğrencilerimiz randevularını oluşturdukları takdirde e-sınav merkezinde sınava girebilirler. Şimdi yirmi üç Mayıs ile üç Haziran dedik ama yine son güne bırakmayın çünkü randevu sisteminde eğer randevular dolarsa sizlerin ta- sınav tarihleri değişebilir arkadaşlar. Peki giriş belgeleri ne zaman? yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört tarihinde giriş belgeleri yayınlanıyor. Giriş belgesinde hangi tarihte saat kaçta sınav olacağınız belirleniyor. Ve sınav merkezinde bir sınav oluyor arkadaşlar. dokuz veya az ders olan öğrencilerimiz, örneğin yedi ders var. Sadece yedi derslik sınava girecek. Bir oturumda girecek. Peki hangi tarihlerde? bir ile otuz bir Temmuz tarihleri arasında. İşte burada arkadaşlar hangi tarihlerde gireceğiniz başvuruyu yaptıktan sonra, yani yirmi üç ile üç Haziran arasında, yirmi üç Mayıs ile üç Haziran arasında Başvuruyu yaptınız. Örneğin öğrencimiz yirmi dört Mayıs'ta başvuru yaptı. bir ile otuz bir Temmuz arasında randevu sisteminde boşluklar çok fazladır. İstediği tarihi seçebilir. Ama üç Haziran'a doğru seçim yaparsa birçok salon dolu olacağı için öğrencimiz muhtemelen farklı tarihlerde kendi isteğine göre değil, boş olan yere göre sınavını seçecektir. Peki e-sınav merkezine girdiniz. Örneğin üç Temmuz'da sınava girdiniz. Arkadaşlar, e-sınavın en güzel özelliği de şu: sınava girdikten sonra çıkıyorsunuz ve e-sınav merkezinde bulunan sonuç bilgisayarında T C'nizi girerek sınav sonucunuzu hemen öğreniyorsunuz. Veya e-sınav meb nokta gov nokta tr adresinden, internet adresinden girerek eve gittiğiniz zaman da aynı şekilde sonucu öğrenebilirsiniz. Yani e-sınavın en güzel yönü, birincisi bir oturumda sınavınızı yapıyorsunuz. İkincisi sonucu hemen alıyorsunuz. Açık lisede olduğu gibi bir ay beklemiyorsunuz. Peki e-sınav merkezine girmek istemiyorum ben. Normal sınava girmek istiyorum. Hangi yolları izlemem gerekiyor? Sevgili arkadaşlar, kaydınızı yeniledikten sonra e-sınav randevu sisteminden hiçbir talepte bulunmuyorsunuz, bekliyorsunuz. Daha sonra on beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde sınav giriş belgeleri, yani hangi okulda sınava gireceğiniz yerler açıklanıyor. Sınav tarihi ve günü nelerdir arkadaşlar? yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat onda giriş yapıyorsunuz birinci oturuma. İkinci oturum yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi saat on dörtte. Ve üçüncü oturum ise yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dörtte Pazar saat onda. Biliyorsunuz daha önceki sınav süreleri kısaldı çünkü soru sayısı azalmıştı. Her dersten on bir soru bulunmaktadır ve her oturumda arkadaşlar yüz dakikadır. Yani saat onda sınava giriyorsunuz, yüz dakika, bir saat kırk dakika sonra on bir kırkta sınavdan çıkıyorsunuz, bekliyorsunuz. Daha sonra aynı okulda saat ikide sınava giriyorsunuz. E-sınav ve okullarda yapılan yüzde sınavlarla ilgili detaylı bilgileri vereceğiz. Şu anda sadece şunu hatırlatmak istedim. E-sınav demek online sınav demek değildir arkadaşlar. Yine bir nevi okullarda sınava giriyorsunuz ve yine gözetmen eşliğinde bilgisayar karşısında dokunmatik bilgisayarlara sınava giriyorsunuz. Ama şunu unutmayın, normal okullarda yapılan yüzde sınavda biz kalem silgi götürürken e-sınav merkezlerinde herhangi bir kalem silgi götürmüyorsunuz. Çünkü size kalem ve kağıt orada veriliyor. Kullanıyorsunuz. Daha sonra sınav merkezine bırakarak sınav salonunu terk ediyorsunuz. Şunu unutmayın arkadaşlar, e-sınav veya okullarda yapılacak olan yüzde sınavın kararını sizler veriyorsunuz. Az ders olan öğrenci e-sınav merkezine girecek diye bir kural yok. Siz seçiminizi yapıp ona göre kararınızı veriyorsunuz. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar, e, sosyal medya hesaplarımızda Açık Lise T V'nin elli sekiz ortak dersini dergi şeklinde öğrencilerimiz için hazırladık. Ve bu derginin en büyük özelliği, daha sonra Erol hocamız dergilerimiz gelir gelmez bununla ilgili YouTube'da detaylı bir video çekecek ama ben kısa bir hatırlatma verelim. Çünkü çok fazla soru soruyorlar. Hocam bu dergide neler bulunuyor? Sevgili arkadaşlar, Açık Lise T V'nin elli sekiz ortak dersinin tamamını elli sekiz ayrı dergi şeklinde incelttik ve dergilerimizin içerisinde arkadaşlar örneğin Türk Dili Edebiyatı bir konusuna ait bütün konular bulunuyor ve hemen arkasından değerlendirme soruları ve hemen arkasından o derse ait bir tane deneme. Ve derginin yine özelliği, Açık Lise T V'nin farkı, Dergilerde karekod bulunuyor arkadaşlar. Dergiyi karekodu okudur okutmaz o derse ait soru çözümlerinin tamamını izleyebilirsiniz. Bir tane her derse ait video bulunmaktadır. Yani bir deneme videosu, bir de dergi içerisinde bulunan soruların çözümleri bulunmaktadır. Yani bir dergide hem deneme sınavı var hem de videolu deneme sınavı var. O yüzden sevgili arkadaşlar, eğer vaktiniz fazla yoksa ve önemli notları tek tek bir yere almak istemiyorsanız Açık Lise T V'nin dergilerini kullanabilirsiniz. Bununla ilgili detaylı açıklama daha sonra YouTube kanalımızda ve sosyal medya hesaplarımızda gelecek. Şimdi sevgili arkadaşlar, unutmuyoruz, son kez söylüyorum. yirmi Mayıs'tan önce kayıt yenileme ücretlerini yatırıyorsunuz ve derslerinizi seçiyorsunuz. Bir an önce ders çalışmaya başlıyorsunuz. Açık Lise T V'nin bir sloganı vardı. Amaç kırk beşte geçmek değil, yüksek notlar almak ki ileride üniversite için bu notları kullanacaksınız. Aklınıza takılan sorular olursa videonun altına yorum olarak yazarsınız sevgili arkadaşlar. Ve Temmuz sınavına girecek olan tüm öğrencilerimize Açık Lise T V hocaları adına başarılar dilerim.